Bak git ablaya git. <laughs> Zehra, Yiğit ne yapıyorsunuz? <laughs> Zehra çok korkuyor Dex'ten. Yiğit bak köpek. Bak köpek, bak köpek. <laughs> Çok mu güzel köpek? Zehra çok korkuyor. Yiğit hiç korkmuyor. Dex panda gibi yürüyor diye mi korkuyorsun ondan?
Yok.
He?
Yürümesinden korkuyorum.
Yürümesinden mi korkuyorsun? Çok mu korkuyorsun? <laughs> Yiğit bak köpek. Yiğit bak köpek, köpek, köpek. Yiğit bak köpek. <laughs> Yiğit bak Dex. Yiğit'i öptü, yaladı. <laughs> Dex yaladı. <laughs>
Seveceğim dedi.
Al Zehra sev. Zehra sev.
Ya.
Çok mu korkuyorsun? Zehra o kaydırak çok dalgalı bak, düşersin oradan. Bak düşersin, çok dalgalı orası. Hadi kay bakayım. Oo düşmedi ya. İnanamıyorum. Yiğit ve Zehra tahterevalli oynuyorlar. Yiğit çok eğleniyor. Zehra da çok eğleniyor.
Evet.
Hadi bakalım ikiniz birden kayacaksınız. Tamam mı? Hoppala. <laughs> Çok güzel.
Bir daha, bir daha. Bir daha.
Yiğit, parka mı geldin oğlum? Salıncakta mı sallanıyorsun? Yiğit, sen parkı çok mu seviyorsun ya? Kaydıraklara mı bineceksin? <laughs> Hadi çık bakalım. Hadi aferin sana. Aferin. Yiğit kaydıraklara binecekmiş. İkiniz birden mi salıncağa bindiniz?
Abi
Sen kırmızı salıncağa mı bindin oğlum? Sen de mavi salıncağa mı bindin kızım? Oo, çok iyi.
Yiğit, Zehra, hadi kayın.
Hadi ikiniz birden kayacaksınız, tamam mı?
Hadi kayın abim.
Hadi bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hoppala. <laughs>
Hoppala. <laughs> Yiğit kaldı.
Çok iyi, çok iyi.
Bir daha. <laughs>
Zehra, spor mu yapıyorsun? Oo, çok iyisin. Çok iyi gidiyorsun.
Benim daha çok zayıflamam gerekiyor. Çok kilo almışım.
Öyle mi? Çok mu kilo aldın sen?
Kilo almışım.
Oo, bayağı almışsın. Yormuyorsun bebeğim. Aferin sana oğlum. Oo, yerim ben seni.
Hadi ham yap. Ham. Ham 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 ham. Aa, aferin. Zehra ona kadar sayıyorum. Şimdi mavi kaydıraktan çıkacaksın. Kırmızı kaydıraktan kayacaksın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oo, çok iyisin. Aa, sen hoppa mısın? Aa, çok yakıştı oğlum ama. Anneciğim. Aa, köpek. Köpek. Çok tatlı değil mi oğlum? Nerede köpek? Hadi köpeği getir. Çağır köpeği.
Yiğit. Sen yine popitle mi oynuyorsun? Bu Zehra ablanın mı popiti? Pişt. Hadi ben de yapayım. Ben de yapacağım. Niye benimle paylaşmıyorsun?
Bebeğim. Lollipop mu yiyorsun bebeğim? Oo, çok mu seviyorsun oğlum? Hem de yeşil lollipop. Yiğit bebek lollipop çok seviyor.
Ya otur Yiğit, otur hadi. Otur hadi otur. Otur hadi otur. Otur hadi otur. Otur hadi otur.
Yiğit. Yiğit. Ne yapıyorsun sen? Sen havuza mı girdin? Hı? Otur bakalım. Yiğit.
Hadi oğlum. Ne yapıyorsun anneciğim? Aferin sana. Aferin oğluşuma.
Let's go!
Hadi oğlum.
Bunny hop hop hop.
Ne yapıyorsun anneciğim? Aferin sana.
Bunny hop hop hop.
Aferin oğluşuma.
Bunny hop hop hop. Bunny hop bunny.
Yiğit. Hep dağıttın buraları. Vın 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 vın. Şöyle tosbağa geliyor. Vın. Hadi. Bir, iki, üç. Gel gel gel.
Aa gel Yiğit geldi geldi geldi. Yiğit. Biz de onları yeni topladık ama. Yine niye çıkarıyorsun? Bak yine dağıttın her tarafı.
Terliklerin nerede? İşte yoklar işte. Nereye gittiler? Buradalar. Onları ara bulursun hadi. Terliklerini aldı, nereye kaçtı? Buradalar buradalar. Kaçın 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 kaçın. Kaza çıkartacaksın bak parkta. Yaramazlık yapma zamanı değil şimdi. Bak hiç durmuyor, yapma dedim bak. Yaramazlığa bak. Onur'daki yaramazlığa. Onur. Onur.
Zehra, Onur ne yapıyorsunuz? Ama koparmayın bitkileri. Bir de burasıya atmayın. Bak çeşme bozulur. Zehra, hayır yapmayın abim. Onur sen de mi yapacaksın? Dikenli onlar. Zehra, Onur, birlikte mi atlıyorsunuz? Oo, birlikte kaydılar. Bir daha mı? Ama düşersiniz. Onur senden önce çıktı Zehra. Aa, çıkamadı. Çocuklar size gofret aldım. Kim ister? Onur mu sen mi? Sana yok Zehra, sen bugün yedin kendikini. Onur'a verdim.
Devran mı yenecek, Zehra mı? Devran mı, Zehra mı? Zehra şu an önde. Devran geride kaldı. Kim yenecek Onur? Şu an Devran öne geçti.
Çocuklar size gofret aldım. Kim ister? Onur mu sen mi? Sana yok Zehra, sen bugün yedin kendikini. Onur'a verdim. Onur ve Zehra gofret yiyor. Zehra çöpü nereye atacaksın? Niye yere attın? Onur yere atıyor mu çöpünü? Zehra, Onur ne yapıyorsunuz? Aa, gül yaprakları mı onlar?
Evet.
Hayır, koparmayın. Ama bitki ölür. Kar mı yağıyor? Kar değil ki bu. Hmm. Yine mi attın? Zehra, Onur, birlikte mi atlıyorsunuz?
Oo, birlikte kaydılar. Bir daha mı? Ama düşersiniz. Onur senden önce çıktı Zehra. Aa, çıkamadı. Kapı mı var burada?
Evet.
Kapıyı açalım o zaman. Kapıyı açtım. <laughs> Açtım açtım.
Açmıyorum. Kilit sende yok. Kilit sende yok.
Evet var var. Var var, kilit bende var. Ulaştım ulaştım.
Devran, devran.
Hayır, beni tutuyorlar. Devran. Aa! <laughs> Onur da geldi. Zehra.
Diyorsun.
Ben bozuyor muyum?
Evet.
Ama yemek yapmayın onlarla, bir de yiyecek misiniz?
Evet.
Ama yerseniz zehirlenirsiniz. Hayır, geliyorum ben. Ben geliyorum.
Hayır.
Evet evet.
Hayır.
Ama yemeyin onları.
Yemek gidiyor.
Gidiyor. O arabalar ebelenbeç mi? Zehra çıktı. Onur, Onur çıkabilecek mi? Onur çıkar çıkar çıkar. Onur çıkar. Zehra kaçıyor. Zehra kaçıyor. Elinde araba var. Onur da arkasından gidiyor. Onur, abla ve abiye gidiyoruz değil mi? Zehra ablası ne yapıyorsunuz siz? Bak Devran abisi de orada. Zehra, hayır, güllere zarar vermeyin.
Bunlar domates almalıyım.
Domates mi? Yemek mi yapıyorsunuz? Devran, yemek mi yapıyorsunuz?
Ne yapacaksın yumurtasını? Onur ne yaptın? Yumurtasını attın. Onur ablayı ağlattın. Topla yumurtaları, topla topla. Tamam Zehra, bir şey yok. Tamam tamam, toplayacak şimdi. Ver bakayım. Ver ablayı. Niye ağlatıyorsun ablayı? Onur. Yapıştıracağım ama yalandan yeni, yenil, tamam mı? Çünkü Onur küçük bir bebek. üç yaşında. Tamam, çaktırma, hadi başlayalım. Onur şimdi sizi yarış yaptıracağım, tamam mı? Hazır mısınız? Gidin duvara, gidin gidin gidin. İlk önce duvara kim dokunacak? Koş. Hadi Onur, yapabilirsin. Aa, Zehra gidemiyor arkadaşlar. Aa, aslında gider de. Onur'un yenmesi için ona sürpriz yaptı. Aferin Onur. Aferin. Onur'a alkış arkadaşlar. Onur alkış. Zehra'ya da alkış tabii. Devran sen olmaz. Sen bisikletle yarıştın. Onu, o, o işi geçeceksin. Aa, üstüme gelme sakın. Da görecek çünkü Devran'la Onur da görecek. Bir tane daha. Harikasın. Bu yeterli bence. Bakın Devran da yapmaya çalıştı. Evet Devran, sen de çok iyisin. Arkadaşlar şimdi Zehra'ya bakın. Ya şu yeteneğe bakın Zehra'da. Onur, Zehra. Şimdi ben bu yumurtayı saklayacağım. Sıcak soğuk oynayacağız, tamam mı? Siz de bunu bulacaksınız. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hazırız.
Beni bekliyorsunuz şimdi. Arkadaşlar cebime sakladım. Evet başla. Başla. Sakladım. Hadi bakalım nereye gideceksin? Onur buldu ya. Onur buldu.
Ya ama saklamamışsın. Ya.
Onur buldu gerçekten. Onur ama baktı. Bence Onur baktı.
Onu bak. Sen saklamamışsın.
Cebime koyduydum.
Ben daha yeni gittim öyle.
Oradasın, gördüm. Buradan kayacağım. Buradan kayıyorum. Çek.
Yiğit. Yiğit. O elindeki ne? Koca bir yumurta mı o? Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Pişt. Yiğit. Bana versene onu. <gasps> İçine bakalım. Aa, hiçbir şey yok içinde. Hadi kapat. Yiğit. Sen yine çubuk kraker mi yiyorsun? Sen sadece çubuk kraker yiyorsun. Bütün çubuk krakerlerini alıyorum. Hepsini aldım. Bak. Yiğit. Ne yaptın sen buraları hep dağıtmışsın? Şimdi saklanıyor musun? Gel topla şimdi buraları. Hadi. Hep beraber toplayacağız hadi. Bir şey var mı orada? Ne var? <gasps> Yiğit onun içine nasıl gireceksin? Ben de bakayım içinde ne var? Pişt. Yiğit. Ben de bakacağım. Ben de ben de. Aa, içi boş. Pişt. Atma.
Neymiş?
Yiğit. Hayır toplayın burayı şimdi anne gelecek hep kızar size.
Hayır.
Hii, bu odanın haline bakın Yiğit. Niye dağıttınız burayı? Hadi toplayın. Anne,
Toplamayacağız, toplamayacağız, toplamayacağız.
anne gelirse gerçekten çok kızar. Şu odanın haline bakın Yiğit.
Yok yok kızmaz.
Hayır hayır.
Anneciğim hayvanlarla mı oynuyorsun? Aa, bak bu inek. Bu at.
Ne?
Bu kuzu.
İki.
Bu eşek. O da kedi. Yiğit anneciğim aşağı mı atmaya çalışıyorsun? Topunu aşağıya mı atmaya çalışıyorsun oğlum ya? Neden atıyorsun aşağıya? Ama atma oyuncaklarını aşağıya oğlum. Yiğit. Hayvanlarla mı oynuyorsun anneciğim? Neymiş bu? Eşek mi? Bu neymiş? At.
Bu neymiş? Kedi. Kedi. Anneciğim. Kırmızı arabanla mı oynuyorsun oğlum? Oo, ses de veriyormuş. Ne yapıyorsun oğlum? Tal.
Zehra, Devran ve Onur ile aşçılık oynuyorlar. Yemek mi hazırlıyorsunuz Zehra?
Hayır. Evet, biz ormanda, ormanda yaşıyoruz. Çiğ köfte de koyalım.
Ormanda mı yaşıyorsunuz? O çiğ köfte mi? Oo, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Ben
Yiğit. Hep dağıttın buraları. Vın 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 vın. Şöyle tosbağa geliyor. Vın. Hadi. Bir, iki, üç. Gel gel gel. Aa, gel Yiğit geldi geldi geldi. Yiğit. Hep dağıttın buraları. Vın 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 vın. Şöyle tosbağa geliyor. Vın. Hadi. Bir, iki, üç. Gel gel gel. Aa, gel Yiğit geldi geldi geldi. Yiğit. Biz de onları yeni topladık ama. Yine niye çıkarıyorsun? Bak yine dağıttın her tarafı.
Sen arabalarını mı kırıyorsun? Sen arabalarını mı kırıyorsun? Ama atma arabalarını. Arabalar oyna oyna böyle bak. Bak Yiğit oyna arabalarında. Bak ne güzel ses çıkarıyorlar, görüyor musun? Bak ne güzel ses çıkarıyorlar. Vın vın. Ama yine attın, kıracaksın arabalarını. Bak gidiyor gidiyor gidiyor, ambulans var. Hop Yiğit. Bak arabalarını dizdim senin için. Emziğin de buradaymış. Bak emziği yıkayalım mı abim? Aa, kafanı niye duvara vuruyorsun? Hayır. Hayır hayır hayır. <laughs> Arabalarını dağıttın hepsini.
Yiğit. Biz de onları yeni topladık ama. Yine niye çıkarıyorsun? Bak yine dağıttın her tarafı.
Yiğit ne yapıyorsun? Oo, turuncu araba mı söylüyor bunu? Vay be, turuncu araba ses çıkarıyor arkadaşlar. Hop, siyah araba da geldi. Yiğit ineğe çarp bakayım. Ambulansla oynuyor. Yiğit bak, sarı araba. Senin en sevdiğin. <laughs> Turuncu arabayı daha çok seviyor. Hop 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 Allah. Yiğit bak, siyah araba ve kırmızı araba. Oo, şimşek arabalar. Bak balon var, Türkiye balonu. Bak burada da kırmızı araba var ama sen kırmızısın Yiğit'im. Oo, balonu mu dövüyorsun? Bak senin burada çıngırağın var. Çıngırak. Oo, bak eşek. Bak eşek. Yiğit kırmızı arabayla mı oynuyorsun? Bak bu kırmızı şimşek ama kırılmış bu. Sen kırmızısın. Bak bu siyah araba. Bak siyah şimşek bu. Bu çok güzel bak, kara şimşek. Uçuyor böyle uçuyor. Bak Zehra ablan da orada. Yiğit buraya gel abim. Bak bak bak, inek varmış burada. Yiğit ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Dex'e? Dex'e ne yapıyorsun? <laughs> Dex. Bak git ablaya git. <laughs> Zehra, Yiğit ne yapıyorsunuz? <laughs> Zehra çok korkuyor Dex'ten. Yiğit bak köpek. Bak köpek, bak köpek. <laughs> Çok mu güzel köpek? Zehra çok korkuyor. Yiğit hiç korkmuyor.
Dex panda gibi yürüyor diye mi korkuyorsun ondan?
Yok.
He?
Yürümesinden korkuyorum.
Yürümesinden mi korkuyorsun? Çok mu korkuyorsun?
Koşmasından.
<laughs> Yiğit bak köpek. Yiğit bak köpek köpek köpek. Yiğit bak köpek. <laughs> Yiğit bak Dex. Yiğit'i öptü, yaladı. <laughs> Dex yaladı. <laughs>
Seveceğim dedi. Artık
Al Zehra sev. Zehra sev.
ya.
Çok mu korkuyorsun? Zehra o kaydırak çok dalgalı bak, düşersin oradan. Bak düşersin, çok dalgalı orası. Hadi kay bakayım. Oo düşmedi ya. İnanamıyorum. Yiğit ve Zehra tahterevalli oynuyorlar. Yiğit çok eğleniyor. Zehra da çok eğleniyor.
Evet.
Hadi bakalım ikiniz birden kayacaksınız. Tamam mı? Hoppala. <laughs> Çok güzel.
Bir daha, bir daha. Bir daha.
Yiğit, parka mı geldin oğlum? Salıncakta mı sallanıyorsun? Yiğit, sen parkı çok mu seviyorsun ya? Kaydıraklara mı bineceksin? <laughs> Hadi çık bakalım. Hadi aferin sana. Aferin. Yiğit kaydıraklara binecekmiş. İkiniz birden mi salıncağa bindiniz?
Aa, benim sallıyor.
Sen kırmızı salıncağa mı bindin oğlum? Sen de mavi salıncağa mı bindin kızım? Oo, çok iyi.
Yiğit, Zehra, hadi kayın.
Hadi ikiniz birden kayacaksınız, tamam mı?
Hadi kayın abim.
Hadi bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hoppala. <laughs>
Hoppala. <laughs> Yiğit kaldı.
Çok iyi, çok iyi.
Bir daha.
Zehra, spor mu yapıyorsun?
Evet.
Oo, çok iyisin. Çok iyi gidiyorsun.
Benim daha çok zayıflamam gerekiyor. Çok kilo almışım.
Öyle mi? Çok mu kilo aldın sen?
Kilo almışım.
Oo, bayağı almışsın. Yormuyorsun bebeğim. Aferin sana oğlum. Oo, yerim ben seni. Hadi ham yap. Ham. Ham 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 ham. Aa, aferin. Zehra ona kadar sayıyorum. Şimdi mavi kaydıraktan çıkacaksın. Kırmızı kaydıraktan kayacaksın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oo, çok iyisin.
Yeah.
Aa, <laughs> sen hoppa musun? Aa, çok yakıştı oğlum ama. Anneciğim. Aa, köpek. Köpek. Çok tatlı değil mi oğlum? Nerede köpek? Hadi köpeği getir. Çağır köpeği.
Yiğit. Sen yine popitle mi oynuyorsun? Bu Zehra ablanın mı popiti? Pişt. Hadi ben de yapayım. Ben de yapacağım. Niye benimle paylaşmıyorsun?
Bebeğim. Lollipop mu yiyorsun bebeğim? Oo, çok mu seviyorsun oğlum? Hem de yeşil lollipop. Yiğit bebek lollipop çok seviyor.
Otur Yiğit, otur hadi. Otur hadi, otur. Otur hadi, otur. Otur hadi, otur. Otur hadi, otur.
Yiğit. Yiğit. Şşt. Ne yapıyorsun sen? Sen havuza mı girdin? Hı?
Otur bakalım.
Yiğit.
Hadi oğlum. Ne yapıyorsun anneciğim? Aferin sana. Aferin oğluşuma.
Let's go!
Hadi oğlum.
Bunny hop hop hop.
Ne yapıyorsun anneciğim? Aferin sana.
Bunny hop hop hop.
Aferin oğluşuma.
Bunny hop hop hop. Bunny hop bunny.
Yiğit. Hep dağıttın buraları. Vın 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 vın. Sarı tosbağa geliyor. Vın. Hadi. Bir, iki, üç. Gel gel gel. Aa, gel Yiğit geldi geldi geldi.